Değerli Sünni kardeşlerimiz, bizler Aleviyiz. Bizler Alevi inancı mensuplarıyız. Bizlere neden camiye gelmiyorsunuz, neden namaz kılmıyorsunuz, neden otuz gün oruç tutmuyorsunuz, neden herhangi bir mezhebe tabi değilsiniz diye soranlara şu cevabı vermek lazım. İnsan elini biraz vicdanına koymalı ve şu soruyu kendisine sormalı. Mesela Aleviler size neden perşembe akşamları cemevine gelmiyorsunuz diyorlar mı? Neden Muharrem orucu tutmuyorsunuz? Neden Hızır orucu tutmuyorsunuz? Neden sizin bir piriniz, mürşidiniz yok? Neden musahibiniz yok diye soruyorlar mı? Mesela bu sorular ne kadar e, bir sünniye sorulması yanlış ise bir Aleviye de neden camiye gelmiyorsunuz, neden oruç tutmuyorsunuz, neden bizim gibi yaşamıyorsunuz demek sorusu da e, o kadar yanlıştır. Mecburiyet sadece ve sadece sevgi ve saygıda olmalı. Değerli canlar, Allah'ın soracağı soruları lütfen insanlar birbirine sormasın. Bizim tek dayanağımız birbirimize olan sevgimiz ve saygımız olmalı. Bizler birbirimize sevgi ve saygı duymadığımız sürece kardeşlik olgusunun asla gelişemeyeceğini bilmekte fayda var. Onun içindir ki bırakın Allah'ın sorması gereken soruları Allahu Teala sorsun. Kulun sorması çok yanlış. O açıdandır ki bizler Aleviyiz, bizim kendimize göre bir ibadet biçimimiz var, cemimiz var, oruçlarımız var, yaşam biçimlerimiz var, kabullerimiz var, kültürümüz, geleneğimiz, göreneğimiz var. Bizlerin ortak paydada buluşmasının ana teması Allah, Muhammed, Ali üçlemesini algılarımıza göre yorumlamamız ve bizim bu uğurda asırlar boyunca birbirimize düşman edilmemizin nedenleri bilinçsiz din adamlarının vermiş olduğu fetvalardır. Bırakın Allah'ın sorması gereken soruları Allah sorsun. Allah eyvallah. Hepimizin ortak paydası sevgi, saygı, hoşgörüdür. Cümlenize aşkı niyaz olsun. Allah eyvallah.